Herkese merhaba diyor. Ben size çevireceğim.
Hi everyone.
Herkese merhaba dediği hem Dani hem de Marzio. Ve bakın şu anda İsveç'teki Dünya Şampiyonası finallerinin son günü.
And welcome to almost a Brawl Talk.
Neredeyse Brawl Talk'a hoş geldiniz gibi bir şey söylüyor Dani esprili bir şekilde.
So Mico is the newest brawler coming in December for our holiday update.
Ve Mico en yeni karakterimiz olacak ve yılbaşı güncellemesi yani Brawlidays güncellemesiyle birlikte oyuna eklenecek diyor arkadaşlar. İsmi Mico. Şimdi oyun içi görüntüleri de var. Gerçekten çok heyecanlı. Bu sneak peek'i, daha doğrusu bu bilgiyi bekliyordum ben ve son güne saklamışlar. Gerçekten de çok çok güzel. Bakın şimdi karaktere bakalım.
He's the third member of the Brawlywood Trio, together
Ve bu Brawlywood Trio, Brawlywood üçlüsüyle birlikte üçüncü karakter olarak Lola ve Gray'in olduğu üçlünün üçüncü karakteri olacak.
with Lola and Gray.
Şu an arkada görüyorsunuz. Şimdi zaten oyun içi görüntüleri de var.
He believes he's a big shot in the movie industry,
Evet, bu film endüstrisi içerisinde çok önemli bir rolde olduğunu düşünüyor ama gerçekte o bir maymun ve boom mic denen şöyle yukarıdan tutulan mikrofonlar olur ya, o mikrofonu tutan bir karaktermiş arkadaşlar.
but in reality, he's a monkey.
Mico ismi.
And he's the first brawler that jumps with his main attack.
Ve gördüğünüz gibi ana saldırısıyla zıplayan ilk karakter diyor Marzio'da arkadaşlar. Çok enteresan, gerçekten de zıplıyor ana karakteriyle ve bu karakter tamamen ücretsiz olacak. Birazdan bahsedeceğim. İnanılmaz bir an, inanılmaz bir haber ve hemen devam edelim.
He's immune while
Bakın bu şekilde normal saldırısıyla zıplıyor. Çok güzel karakter, çok hoşuma gitti.
in the air, and
Ve bu arada arkadaşlar 2180 sanırım hasar veriyordu orada. Gördüğünüz gibi çok da iyi bir hasar veriyor. Ve havadayken de immune, yani herhangi birisi vuramıyor arkadaşlar. Tamamen dokunulmaz oluyor. Bakın indiği zaman kaç vuruyor? Evet, 2180'e hasar veriyor. Galiba birden çok karaktere de hasar veriyor. Hemen şöyle bir bakalım. Şurada kutuda daha iyi görürüz.
the air,
Evet, iki kutuya birden hasar veriyor.
and when he lands, he
Çok güzel. Yani alan hasarı veriyor ve 2180'e hasar bence gerçekten çok çok güzel.
damage.
3 tane saldırı yapabiliyor.
When he lands, he's a very skillful player.
Bakın bu arada arkadaşlar havaya uçtu ya, bu şey gibi hani Matrix'in böyle bir yukarıya doğru çıkma sahnesi vardı filmde. İzleyenler hatırlamıştır muhtemelen, onun gibi yukarı çıktı.
He can dodge a lot of attacks.
Bakın birçok saldırıdan da bu şekilde kaçabiliyor diyor arkadaşlar.
But he doesn't have
Normal saldırısıyla zıplıyor ya, o şekilde kaçabiliyor diyor.
a lot of HP, so you have to be really, really careful while playing him.
Çok fazla canı yok, çok canı olmadığı için de dikkatli oynamanız lazım diyor. Tabii ki de bu tür karakterlerde çok can olmaz.
And with his super, he jumps into the sky and then you can only see his shadow.
Ve süperiyle yukarı zıplıyor ve onun sadece gölgesini görebilirsiniz diyor. Bakın gördüğünüz gibi gölgesini görüyoruz.
And when he lands, he deals massive damage.
Ve indiği zaman inanılmaz bir hasar vurur diyor Marzio arkadaşlar bakın.
And Mico will be coming to the game in December with the mythic rarity.
Ve Aralık ayında gizemli olarak oyuna eklenecek artık arkadaşlar Mico. Şimdi bundan sonrası çok daha enteresan. Bakın şimdi bunun ücretsiz olması ile ilgili bölüme geliyoruz.
That's right. And together with Mico, we also have
Ve Mico ile birlikte dedi, Mico ile birlikte aynı zamanda bir şey daha var diyecekti Marzio.
Hello. Hi.
Sonra Paula giriyor araya.
Can you hear me?
Merhaba, beni duyabiliyor musunuz dedi.
Hi, I'm here.
Merhaba buradayım falan dedi.
Is that Paula?
O Paula mı diye sordu.
Yes. Sorry, Sorry to interrupt. I'm really sorry, but I really needed to ask something.
Böldüğüm için üzgünüm, çok üzgünüm. Ama bir şey sormalıyım.
<laughs> Do you remember how cool it was releasing Edgar for free in Brawlidays?
Hatırlıyor musunuz? Edgar'ı bedava yaptığımızda, yılbaşı güncellemesinde bedava bir şekilde çıkardığımızda ne kadar güzeldi hatırlıyor musunuz diye soruyor Paula. Tabii bütün her topluluk o anda çıldırıyor. Evet, gerçekten güzeldi diye söylüyor Dani ve Marzio.
Because I was thinking it would be even cooler if we could get Mico, the new brawler, for free this year.
Çünkü düşünüyorum da çok iyi olur. Eğer Mico'yu ücretsiz alsaydık çok daha iyi olurdu bu yıl diyor ve gerçekten de inanılmaz olur. Ve herkes tabii yine alkışlıyor. Tabii bunların hepsi muhtemelen önceden planlanmış şeyler arkadaşlar. Yani Paolo oradan bir anda çıkıp da normalde ücretli verecekleri bir karakteri ücretsiz hale getirmiyor tabii ki. Zaten planlanmış bir şeydir diye tahmin ediyorum. Birazdan zaten bunun ücretsiz olduğunu arkadaşlar da söyleyecek ama burada çok enteresan şeyler var. Bakın şimdi Frank de kalkacak ayağa.
Paola?
Bak Frank kalktı.
What's that?
Frank diyor ki Paula sen ne diyorsun?
Why on earth do you think we should give him for free?
Neden onu bedava vereceğimizi düşünüyorsun?
Also, do you remember what happened last time when we released Edgar with the server?
Aynı zamanda Edgar'ı bedava verdiğimiz zaman neler olduğunu hatırlıyor musun diyor. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Edgar bedava geldiği zaman oyun falan çökmüştü. Serverlar kaldırmamıştı arkadaşlar. Ondan bahsediyor. Tabii ki bir espri yapıyor burada da Frank.
Yeah, but okay, let's do something.
Evet. Ama tamam peki o zaman şöyle bir şey yapalım diyor Paula ve hadi oyunculara soralım diyor.
Let's ask the players. Do you want Mico for free?
Mico'yu ücretsiz ister misiniz? Tabii ki de isteriz. Herkes çıldırıyor, ayağa kalkıyor ve arkadaşlar sonra
Well, Frank, you can't really argue with the community.
Dani de diyor ki toplulukla tartışmamalıyız Frank.
Yeah.
Sanırım karar verildi.
So I guess that's settled.
Mico bedava olacak ve Brawl Days Update'de yani Aralık ayındaki yılbaşı güncellemesinde ücretsiz olacak.
Brawlidays update in December, on 14th of December.
Ve 14 Aralık tarihinde ücretsiz olarak bu gizemli karakter Mico'yu alabileceğiz arkadaşlar. Gerçekten